Merhaba, bugün sizlere Bitcoin'in yükselişi ve şu anki durumu hakkında bilgiler vereceğiz. Öncelikle Bitcoin nedir? Bitcoin veya BTC herhangi bir merkez bankasına bağlı olmayan sanal para birimidir. 2009 yılında açık kaynak yazılım olarak piyasaya sürülmüş ve yavaş yavaş internet sitelerinde kullanılmaya başlanmıştır. Üretilebilecek en fazla Bitcoin sayısı Genesis blokta belirtilerek 21 milyon adetle sınırlandırılmıştır. Dolaşımda sınırlı miktarda Bitcoin vardır ve yeni Bitcoin üretmenin de bir limiti ve prosedürü bulunmaktadır. Çıkış tarihinden 4 yıl sonra Temmuz 2013 itibarıyla piyasadaki Bitcoin'lerin toplam değeri 1.2 milyar dolar seviyesine kadar ulaşmıştır. Günümüzde ise bu değer 366 milyar dolar seviyesindedir. 366 milyar dolar demek ise Norveç'in yıllık geliriyle eşdeğerdir. Bitcoin'in değerini piyasadaki arz ve talep koşulları belirlemektedir. Talep artınca fiyatı artmakta, düşünce de azalmaktadır. Bitcoin ile yapılan ilk alışveriş Mayıs 2010 tarihinde 10.000 Bitcoin karşılığında pizza alımı ile gerçekleşmiştir. Peki Bitcoin nasıl elde edilir? Öncelikle Bitcoin'in çalışma sisteminden bahsetmemiz gerekiyor. Bitcoin'ler herhangi bir merkezden üretilmezler ve dağınık bir şekilde noktadan noktaya ağ özelliği gösterirler. Bu ağlar arası gerçekleşen ödemeler diğer ödeme noktalarına anında ulaşır ve böylece bir noktadan diğerine ödeme yapıldığında kayıtlara geçmiş olur. Toplanan kayıtlar blok adı verilen yapıların içinde yer alır. Her bir blok üzerinde yüksek işlem gerektiren şifre çözüm algoritması kullanılarak belli bir sıfır sayısıyla başlayan ifadenin bulunması istenmektedir. Yaklaşık 10 dakikada bire tekabül eden bu işlemi gerçekleştiren ilk kullanıcıya 50 Bitcoin ödül verilmektedir. Bu oran günümüzde 12,5'tur. Her bir blok kendisinden önce gelen son bloğunda hash ifadesini içerir ve böylece bozulması oldukça zor bir blok zinciri oluşturur. Buradaki amaç çifte harcamayı önlemek ve gönderimleri kayıt altında tutmaktır. Para yaratma işlemine madencilik veya mining denilmektedir. Madencilik, hesaplama yetkisini ve gücünü kullanarak matematiksel işlemleri gerçekleştirme işleminin genel adıdır. Kripto paraların sisteme düzenli olarak eklenmesi, altın madencilerinin altın bularak dolaşıma sokmalarına benzetilmektedir. Kripto paraların büyük ilgi görmesi ve değer kazanması nedeniyle gazeteciler ve ekonomistler bunun bir dolandırıcılık sistemi olabileceği fikrini öne sürdüler. Yapılan araştırmalar sonucunda 2014'te Dünya Bankası tarafından hazırlanmış raporlar Bitcoin üzerine olan endişeleri inceledi ve Bitcoin'in dolandırıcılık sistemi olmadığı sonucuna vardı. Geleneksel ve merkeziyetçi ekonomistlerin Bitcoin üzerine yaptığı değer tahminleri ise şu yöndeydi. Bitcoin'in değerli olamayacağı ve bir yerde sıfır noktasını göreceği düşünülüyordu. Bazı açıklamalarda ise başarılı olma ihtimali çok düşük fakat başarırsa çok değerli bir para birimi olabilir şeklindeydi. Bitcoin bazı ülkelerde bir ödeme ve yatırım aracı olarak kullanılmaktadır.
Türkiye'de de TL karşılığı Bitcoin almak mümkündür. Enflasyon oranının yüksek olduğu bazı ülkelerde hükümetlerin halkın tasarruf hesaplarına el koyması ihtimaline karşı bazı kişiler Bitcoin'i bir yatırım aracı olarak görmüşlerdir. 2012-2013 yıllarında Kıbrıs'ta yaşanan finansal kriz sırasında halkın hesaplarına el konulacağı veya vergilendirileceği endişesiyle Bitcoin alımı da artmıştır. Kişisel olarak parasını koruma amacıyla yapılan Bitcoin alımları dışında kar elde etme amacıyla ortaya atılan bir diğer yatırım yöntemi ise Bitcoin fonlarıdır. İlk Bitcoin fonu 2014 yılının Temmuz ayında Jersey'de kuruldu ve Jersey Finansal Hizmetler Komisyonu tarafından onaylandı. Forbes, Bitcoin'i 2013 yılının en iyi yatırım aracı olarak adlandırmıştır. 2014 yılında Bloomberg, Bitcoin'in yılın en kötü yatırımı olduğunu söyledi. 2015 yılında ise Bloomberg'in para birimi tablosunun zirvesinde yer alarak büyük bir büyüme gerçekleştirmeyi başardı. Bitcoin'in piyasa değeri neden düşüyor? Bu düşüşler sadece kripto paraları etkilemedi. Dünyada gerçekleşen her türlü küresel gelişme bu gibi olaylara yol açtı. Dünya genelindeki ekonomik durgunluk, enflasyon, faizler ve yaşam pahalılığının artması gibi örnekler verilebilir. Büyük şirketler ve yüksek riskli yatırım fonu yöneticilerinin yanı sıra bizim gibi sıradan insanların da yatırım yapmak için parası kalmıyor. Çoğumuz için böyle zamanlarda kripto paralar gibi öngörülmesi zor araçlara yatırım yapmak oldukça riskli. Düzenleyici bir kurumun olmaması, kripto paralara yaptığımız yatırımların bir güvence altında olmaması, yani birikimlerinizle yatırım yaptıktan sonra değeri hızla düşerse veya kripto cüzdanınızı kaybederseniz elinizde hiçbir şey kalmayabilir. İnsanlar ellerindeki mal varlıklarını kripto paralarda tutmaya bu sebepten ötürü korkmaya başladığı için çoğu kişi yüksek miktarda satışlar yapmaya başlamış ve bu da düşüş sürecinin hızlanmasında etkin rol oynamıştır. Büyük kripto para ödünç verme şirketlerinden biri olan Celsius Network'ün olumsuz ve öngörülemez pazar koşulları nedeniyle tüm işlemleri durdurması ve iflasını açıklaması sonrası Bitcoin'de %15'ten fazla düşüş yaşandı. Ayrıca en büyük kripto para alım satım platformu olan Binance'ın da Bitcoin işlemleri üzerinde arıza bildirmesi ve çekimleri durdurması da düşüşü hızlandıran sebeplerden bir tanesidir. Bitcoin'in fiyatı 2020'nin Aralık ayından beri ilk kez 25.000 doların altına inerek oldukça büyük maddi kayıplara yol açmıştır. Amerika'nın enflasyonu %8.6 olarak açıklaması sonrası Fed'in daha agresif bir faiz arttırım sürecine gitmesinden dolayı ve 0.75 baz puanlık artırım yapmasından sonra panik satışları, işsizlik oranlarının artması gibi sebeplerden dolayı düşüşü hızlanmıştır. 2017 yılında görmüş olduğu 17.000 dolar civarına kadar da düşmüştür. Kripto paralardaki bu düşüşlerin elbette ki birçok nedeni var. Ancak en büyük sebeplerden biri halkın ekonomi alanında bilgi birikimi olmamasından kaynaklanmaktadır. Bu alanla ilgili bilgi birikimi olmayan kişiler ne zaman alım yapması, beklemesi veya çekilmesi gerektiğini bilmemelerinden dolayı bu süreçte büyük zarar etmişlerdir. Kısa vadede Bitcoin'in değer kaybının durması için elinde Bitcoin bulunduran kişilerin satmaktan vazgeçmesi ve almak isteyenlerin de buna karşılık daha yüksek değer ödemek istemesi gerekmektedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Empirist saygıyla sundu.